Kara kalem sakulta gülüşü yaralı bir şizofren. Ademoğlu yarama ket vurur, rapler interaktif. Gecemi günüme katarım, her adım bir tehdit. Rapler içine gem vurur, verbal diyalektik. Kaleme lanetindi, ben köşemde söz yazardım. Gelecek adına atılan her adımda yemyeşil bir mevsim. Sense rapini tatmin amacı olarak kullan. Seni ve rapini tenkit etmek içime sinmez benim. Nerede kaldı gelecek adına verilen her vaat? Nerede kaleme işlenen bu icraat ve itikat? Ben damarda geze duran bir toprağım ve farkım. Yerde canımı acıtan her bir dikene itirazım. Senede bir kez olsun adımı ansın dostlarım. Kara kalem ve gök beyaz bir sayfa dolusu ahlarım. Ben doğanla doğmadım ki bedduanla ölmem. Doğrusuyla yanlışıyla harbeder sakulta salkım. Şehre lacivert ceket gibi yakıştı yağmur. Yokluğun dudaklarımda kan kızıl bilav. İsyan ettiğim vebali boyun borucu ihtilal. Sen yatakta hep rahat yat, farzım inkılap. Şehre lacivert ceket gibi yakıştı yağmur. Yokluğun dudaklarımda kan kızıl bilav. İsyan ettiğim vebali boyun borucu ihtilal. Sen yatakta hep rahat yat, farzım inkılap. Bana bir koz verildi, nerede senin kartların? Şimdi ölemem yoksa yarıda kalacak tüm savaşlarım. Dilime pelesenk oldu rap kanımın rengi. Geceme pusuda beklerim ve sizsiz de yaşarım. Bazı günler sağ ve sol yanımda birer melekle. Denedi Tanrı beni ve kalbimin içinde bir dilekti. İstenense tek nefeste bin şükür. Kutlu mezara kaldı az. Radyo Allah'ıma. Gece bir düş gördüm, perdeler çekildi yüzüme. Gene bir kabus uykusundan kalktım terle. Seni de beni de yaratan aynı, niye bu zulüm? Geride kaldı, ileri doğru bak, canını sıkma gülüm. Yaşamı zorlu patikalarda yürüyen herkes, kalemi korkarak savuran insan ve belki zamanı çok cesurca kullanan bu millet kendisinde çok küçük bir suç bulur belki son kez. Şehre lacivert ceket gibi yakıştı yağmur. Yokluğun dudaklarımda kan kızıl bilav. İsyan ettiğim vebali boyun borucu ihtilal. Sen yatakta hep rahat yat, farzım inkılap. Şehre lacivert ceket gibi yakıştı yağmur. Yokluğun dudaklarımda kan kızıl bilav. İsyan ettiğim vebali boyun borucu ihtilal. Sen yatakta hep rahat yat, farzım inkılap.